Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arabalarımı tekrardan göstereceğim. Ben yeni yeni arabalar aldım bir ton. Böyle bir tane arabamız var. Bunu geçiyorum zaten. Böyle bir tane aldım. Açtım. Çok güzel bir araba. Bunu da aldım. Şöyle. Bu kaykayı biliyorsunuz. Şu da var bir tane. Böyle aldım. Şunu da biliyorsunuz. Benim en sevdiğim arabalardan. Şöyle geçelim. Şöyle var bir tane. Bunlar benim en eski arabalarım. Eski arabalarımı zaten siz de biliyorsunuz. Ama ben yeni çekiyorum. Böyle var. Çok çocukluklar. İşte bir tane böyle var. Bir tane de böyle var. Bu çok güzel. Allah pardon. Böyle var işte. Bir tane köpek balığı arabam var. Bir tane oyundaki araba var. Böyle. Bir tane de mama büs var. Yani bus. Bir tane de böyle arabam var. Sonra böyle var bir tane de. Bir tane de böyle var. Bir tane de böyle var. Yanlarında böyle yazıyor işte. Sonra <laughs> böyle var. <clears throat> Böyle. Biraz hastayım. Böyle var. Arkadaşlar yaz geldi. Galatasaray 4 yıldızlı bir takım değil artık 5 yıldızlı bir takım. Yani ben de Galatasaraylı olduğum için biz de 5 yıldız olduk. 5 eğer ki bu Galatasaray izliyorsa Allah Galatasaraylı izliyorlarsa yani yaşadık. Ama 5 yıldız olabiliriz. Yine de 3 yıldızımız gidiyor. Mesela en önemlilerinden biri Osimhen gidebilir. O işte en sıkıntılı. Evet arkadaşlar bitmedi. Şuraya bakar mısınız? Şu kadar arabam var benim ya. He, mesela böyle var bir tane. Tamam. Bir tane böyle var. Bunu daha göremeyebilirsiniz. Bazı araçlarımı göremeyebilirsiniz. Ha, pardon şöyle çevireyim. Hı. Önde böyle. Yanlarında bir şey yok. 68 yazıyor. Sonra bir tane böyle var. Böyle. Bunlar benim çok kolinin içindeki arabalarım. Hiçbir şey olmamış bazılarında, mis gibi. Böyle. Böyle yazıyor. Ve benim bu. Bu. Evet. Bu herkeste olan bir arabadır. Benimkiler 25 değil. Benim 5-10-15 tanesi 25. yıl. Ama diğerleri değil. Mesela bu eski arabam benim. En eski. Mesela bu da benim. Bu değil de bu yeni almıştım.
Mesela bu benim en eski arabalarımdan biri. Görüyorsunuz zaten pert olmuş araba bildiğim. Benim en değişik arabalarımdan biri böyle. Açılıyor. Onlardan böyle iyi değil. Size böyle var. Şöyle. Bu da böyle. Sanki e-futbol logosuna benziyor. Böyle var bir tane de. Bunun şurası oynuyor. Göstereyim size Allah. Bakın diyor ki burada şu ön tarafı oynuyor diyor. Mesela şimdi şöyle gösterebilirsem. İşte şu beyaz tarafı oynuyor. Daha yakından göstereyim, işte orası oynuyor. Öyle. Bir tane de böyle var. Bu da klasik. Ben bunu beleş kazandım. Beleş. Blablabla. Ve son arabamız var bu. Ve kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Böyle.